Bir çocuğun çığlıklarıydı o gün mahalleyi susturan. İlk çaresizliğini tatmıştı o gün. Anne babası arasında seçim yapmak zorunda bırakılmıştı. O gece ay daha parlaktı. Çocuk karanlıktan korkmasın diye. Ateş düşmüştü evin içine. Sönsün diye yağıyordu yağmur. Kuş sesiydi en sevdiği şey. Gecenin bir yarısı kuşlar ötmeye başladı. Çocuk o gece mutlu olsun diye. En sevdiği renk maviydi. Gökyüzünü bekledi çocuk. Anne babasının yapması gereken şeyi doğa üstlenmişti. Doğmuştu güneş ama ateş sönmemişti. Kuş sesleri huzur vermiyordu artık. Çocuk gece yarısı maviden vazgeçip siyaha aşık olmuştu. Fark etmişti kaybettiğini. Anlamıştı gülüşünün solduğunu. Evdeki eksiklik ağır gelmişti. Düşeceğini anlamıştı çocuk. Oturup onlarca maske yaptı kendine. Güçlü görünmek için, mutlu görünmek için. Biliyordu çünkü. Düşerse kaldıracak kimse yoktu. Koruması gereken bir emaneti vardı. O gün taktı ilk maskesini. Güçlülük maskesiydi. Ve aldı kardeşini kollarının arasına. Bir maske daha taktı çocuk. Mutluluk maskesi. Enkazın altında alevler içinde yanarken aldığı emaneti güldürmeye çalıştı. Başardı. Emanetini yıllarca korudu. Yıllarca güldürdü onu. Ve devam De ediyordu. Çok sonradan fark etti. Çocuk değildi aslında. O gece yarısı büyümek zorunda kalmıştı. Ve yıllarca hiç çocuk olamamıştı. Söz vermişti kendine. Bir gün bu maskelerden kurtulacağım demişti. on dört yıl geçti bu sözün üzerinden. Anladı kurtulamayacağını. Emanet hayatını kurtarana kadar savaşacağına yeminler etti. O hırsla bakıyordu emanetine. O hırsla savaşıyordu hayatla. Artık mutluydu. Emanet hayatını kurtarmak üzereydi çünkü. Artık maske kullanmayacaktı. Artık savaşmak yoktu. Şimdilerde tekrar aşık oldu maviye, kuş seslerine. Bıraktı savaşmayı. Çok yorgundu. Ama bir o kadar da mutlu. on dört yıl önce verdiği sözü tutacaktı. Kurtuluyordu maskelerinden. Kurtuluyordu bilmediği savaştan. Acısı bitmek üzereydi. Ve artık vakit geliyordu. Hiç gelmemiş gibi, hiç gelmeyecekmiş gibi gitmenin vakti. Maskelerini çıkarıp intiharlar kuşandı. Artık maviye kavuşacaktı. Gökyüzüne bakıyordu. Öyle isyan edercesine değil ha. Gocunmadan. Hal hatır sorarcasına. Biliyordu. Mavi umuduydu. Ve ölümle bahar.